Selam hanımlar, beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Demet Uğur YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni sorarsanız iyiyim, İdare ederim işte. Bugün bir pazı kavurması yapalım dedi. Bir bağ pazı yıkadım, ayıkladım, doğradım. Malzemeyi göstereyim. Bir baş kuru soğan, üç tane yumurta, bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber atacağım. Ee, tereyağla beraber de biraz zeytinyağı katacağım. Ocağımızın altını yakalım. Sizle beraber pişirelim. Pek şeyin içi görünmese de ama bir türlü bu tripodu ayarlayamadım ya. Soğanı doğrayalım. Ee, geçenki videoda adını saymadıklarım Güldiken Gülüm, e, Lütfiyem, Lütfiyem Bölükbaş, Dudu Bölükbaş, Hatice'm, adını saymadıklarım Serpil ablam, Zülbiye ablam, Cansum, o Cansum beni gebertecek. Cansum bir tanem, Nesrinciğim, Nesrin Coşar. Ee, yeni katıldı Helen Aktaş, Seher Taş'ın kuzum, Güneş Gülüm, Güneş Gülüm, ablasının gülü. Şimdi biraz da zeytinyağı koyalım. Yarım çay bardağından biraz az zeytinyağımız. Tahta kaşık alayım. İçini gösterdim mi gülüyorsunuz. <laughs> İçi. Çorbayı göstermemişim. Tuğbam demiş. Tarif dükkanı. Niye içini göstermedin? Yelizim. Ee, İlknur'um. İlknur Çelik. Adlarını sayamadıklarım. Lezzet Köşem. Ee, Seymur kardeşim, Behis kardeşim, ee, Amin hala kurban, Bey hala kurban, Azerbaycanlı kardeşlerim, bacılarım.
Hepiniz hakkınızı helal edin. Çok emekleriniz geçti bana. Emkam, yüreğim Emkam. Senuram canım, Senan, Evdar Hanım, Tunu, Emma. Hepiniz benim canımsınız. Biraz da domates sosu katacağım. Kendi yaptığım. Kavrulduktan sonra. Soğanımız biraz kavruldu. Şimdi pazıya atalım. Tabii ki de canım balım, ablasının balı, canım kankişim, Derin Kayam, Ahmet Mehmet kankişim. En başta bana çok destekleri oldu. Hala da oluyor. Haklarını ödeyemem onların. En başta onların yani. Hepinizin de hakkı var ama Ahmet Mehmet'le Derin Kaya'nın daha çok. Yani ne yapsam ki ödeyemem. Hemen hemen her şeyde bahsediyorum Cansu'nun. Cansu'nun günlüğünü. Bir anne, bir anne de var. Bir annenin adını demeyi unuttum. Hazan ablamı demiştim zaten. Ee, Hatice Say var. Sadiye'm var. Küçük ailem var. Destek olanlar. Otomotor kardeşim var. Tecrübe bizden kardeşim var. Sevgiyle yaşam var. Gülten ablam var. Sanki kanalı kapatıyormuşum gibi arkadaşlar <laughs> arkadaşlarla vedalaşıyorum. Kanalım açılmaya az kaldı. Allah'ım herkese nasip etsin inşallah. Böyle kavrulsun. Bu arada az bir şey de tuz atayım. Sosum tuzlu olduğu için. Şöyle az. Çabucak kavrulsun gibi.
Aydan Koç ablam, hakkını ödeyemem. Ümmü'nün, Ümmü Yıldız'ın, Doğan Efe Ayşe'nin, Zeliha Su'nun, ödeyemem hakkınızı gerçekten. Ne yaptık demeyiniz, oturup izlemeniz, beğenmeniz, yorumlarınız, birbirinden güzel yorumlarınız. Can arkadaşlarım benim. Göstereyim yine. Ya ben yemek görünsün diyorum, kendim görünmesin diyorum ama bir türlü tripodu ayarlayamıyorum. Kameramanım da çalıştığı için denk gelmiyor. Bak, tarif dükkanı. <laughs> Sonra göstermedi deme. Bu aşamada biraz da karabiber. Bir tatlı kaşığı. Üf. Bacadan dökseydim. <laughs> Sağ olun. Bir tatlı kaşığı da pul biber. Ispanak da böyle kavurabilirsiniz. Pırasayı da üstüne de üç yumurta kıracağım. Bunun dolması da güzel oluyor etli. Bulgurla sardığında da yalancı dolma oluyor. Bulgur içine çökelek, soğan. Onu da yapacağım inşallah Allah'ın izniyle. Allah nasip ederse. Bu arada biraz da sos dökeyim. Göz kararı. Oh, oy elimi vurdum. Elimi çarptım kapıya. Çok sakarım bu arada da. Arkadaşlar, hanımlar, beyler, pardon hanımlar, beyler. Elim acıdı. Bak Tuğba.
Sebze zaten çabuk pişiyor. Ee, fazla zaten öldürmeye gerek yok, vitamini gitmesin diye. Tereyağını da bir yemek kaşığı katayım. Böyle bu kaplarda alıyoruz tereyağını. Hem kabı işe yarıyor. Funda'nın da gözü var bu kaplarda. Yeğenim Funda tabii ki. Tereyağını her zaman en son atın, yanmasın, vitamini gitmesin. Yani siz daha iyi bilirsiniz de öğretmiş, öğretmek gibi olmayalım. Pilava falan da en son atıldığında yanmıyor. Hani güzel, hem pilavın rengini karartmıyor. Güzel oluyor yani. Buna ben bir kapak örteyim, birazdan buharıyla pişsin. Evet hanımlar beyler, pazı kavurmamın yumurtasını kıracağım. Kapak örtmüştüm biraz da kendi buharıyla pişsin diye. Ben buna tuz atmış mıydım? Bal attım galiba. He, attım attım. Şimdi yumurtaları kıralım. <clears throat> Asel'le Herdem, Asel'in Hatay Mutfağı, Rojda Sultan, Eyüp Kılıç kardeşim, Efe kardeşim, İsimlerini saymadıklarım, ismimi saymadı diye küsmesinler lütfen. Yumurta kırdım. İster karıştırın, ister karıştırmayın. Bizimkiler, evdekiler karıştırdığımı seviyor.
Karıştırıyorum. Yumurta miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz de. E, yumurta kırmadan börek içi de yap olur böyle. Her türlü işe yarar yani. Hanımlar, beyler. Kankiş ben buna karabiber attım mı? Attım mı galiba? Kankiş bir şey yazar mısın? Attım mı atmadım mı? Evet bakın. Tavayı kaldırmıyorum. Böyle olacak. Şimdi altını kapatayım. Servis ederken de görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmadan izleyen izleyicilerime de bol bol selam olsun. Abone olsunlar. İzleme, beğenme tuşuna bassınlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Evet hanımlar beyler, servisimiz de böyle oldu. Helva tabağına koydum. Şey kalıbına çevirdim. Bir kase yoğurt, domates.